Sizin büroya komple yeni bir görevlendirme yapacağım. Başka bürolardan 4 tane yeni adam görevlendireceğim.
Yok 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 yok. Dur, görevlendirmeye girme yani. Önce ben bir konuşayım sonra, tamam mı?
Sen kimle konuşacaksın ya? Vali Bey'le mi konuşacaksın? Hadi Şevket abi içeride. Dışarıda olsa diyeceğim ki araya birilerini sokacaklar.
La oğlum bir dur la, bir dur la. Önce ben bir konuşayım sonra hallederiz yani, anladın mı? Yani ben araya mı sokarım artık adamı, dibine kadar mı sokarım onu bilmiyorum ama önce bir ben konuşayım sonra biz beraber hallederiz.
Ben anlamam arkadaş. Sana 24 saat süre. Araya mı sokuyorsun, ortaya mı sokuyorsun ben karışmam. Ondan sonra görevlendirmemi yaparım 24 saat sonra.
La Tahsin oğlum götlük yapma işte la.
Ya götlükte ne ilgisi var? Ben adam çalıştıracağım ya.
E tamam sen çalıştır işte, ben de eski adamları çalıştır diyorum ben sana. Sen niye böyle yapıyorsun ya?
Hem veriyorsun hem alıyorsun.
E ne yapacağım? Vereceğim ki alacağım ben sana ya.
Abi ne dediğim belli değil ya.
Ya bir siktir git ya.
Öf be ya, öf be Behzat ya.
24 saat ha?
24 saat.
Seni ben amına koyayım.